Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orijinal sufle yapacağız. Bunun için öncelikle 160 gram çikolatamı benmari usulü eriteceğim. Gördüğünüz gibi sos tenceremde sıcak suyum var. Üzerine cam bir kase ekliyorum. 2,5 yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Kendiliğinden yavaşça eriyecek burada. 100 gramı normal bol sütlü çikolata. Geri kalan 60 gramı da bitter çikolata olarak kullandım. Şimdi biz suflemizin yapımına devam edelim. Normalde sizin 3 tane yumurta kullanmanız gerekiyor. Benim yumurtalarım X large olduğu için 2 tane yumurta kullanıyorum. 2 tane yumurtamı kaseme ekledim ve köpürene kadar karıştırmam gerekiyor. Bu tarifi kesinlikle denemenizi öneriyorum. Eğer benim belirttiğim ölçülerden şaşmazsanız çok güzel bir sufleniz olacak. Bir çay bardağından bir parmak eksik şekerimi ekliyorum. Yumurtayla güzel çırpacağız. Daha fazla eklerseniz bu hiç güzel olmayacaktır. Çünkü fazla şeker suflede bayacak, içerisinde çikolata olduğu için. Şekerimi güzelce erittim. Tereyağım da yavaşça erimeye başladı. İçerisine çikolataları ekleyeceğim ocağa almadan önce. Ocağa ekledikten sonra ve erittikten sonra yaklaşık bir 5 dakika kadar sürüyor zaten. Daha öncesinde kırmıştım çikolatalarımı. Şimdi ekliyorum. Güzelce erimesi gerekiyor. Dilerseniz hepsini bitter ya da hepsini bol çikolata olarak kullanabilirsiniz. Ama sadece bitter çok acı olacaktır. Ben ikisini karışık olarak kullanmayı tercih ettim. Gerçekten tadı nefis oldu. Bitter çikolatamı da ekliyorum. Toplamda 160 gram çikolata sizin için yeterli gelecektir. Daha fazlasını kullanırsanız kıvamı da bununla beraber koyu olacak. O yüzden çikolatanın ölçüsünden de şaşmamanızı tavsiye ediyorum. Eklediğim çikolataları ocağa alıp hemen geri getirdim. 2 yemek kaşığı kakaomu da ekliyorum. Ekledikten sonra güzelce çırpacağım.
1 çay bardağı sütümü ekliyorum. Ardından vanilyamı ekliyorum. 1 su bardağı unumu da ekliyorum. Bu oranı artırmayın. Çünkü eğer daha fazla un katarsanız kek kıvamı alacak ve sufleniz bunun yerine katı bir kıvam alacak. Gerçekten şu anda suflemin hamuru tam istediğim kıvamda oldu. Ne çok cıvık ne çok katı kek kıvamında da değil. Şimdi artık erittiğimiz çikolatayı yavaşça eklemeye başlıyoruz. Gerçekten şu an evin içi muhteşem bir şekilde çikolata kokuyor. Yaptığım suflenin hamuru da tereyağlı sosu da muhteşem kokuyor. Eklediğim çikolata sosu güzelce yediriyorum. 180 derece önceden ısıtılmış fırına atmamız gerekiyor. Kıvamı görüyorsunuz. Muhteşem bir kıvam aldı. 180 derecelik fırınımı şimdi yakıyorum. Ve şimdi yavaşça kaplara bölmeye başlayacağım. 2 tane sufle kabı, 3 tane de toprak kap kullanıyorum. Şimdi yavaş yavaş bölüştürmeye başlayacağım. Şunu belirtmek istiyorum. Sufle kap, toprak kabın pişme süreleri ayrı oluyor. Sufle kapta pişirmeniz gereken süre 12 dakikayken toprak kapta pişirmeniz gereken süre yaklaşık 8-9 dakika. Yani üzerinin kabuklaştığını gördükten sonra almanız gerekiyor. Kaplarıma bölüştürdüm. Bu şekilde bir iki parmak kadar ara vermemiz gerekiyor. Çünkü üstü bombe olacak. Hemen fırına veriyoruz. Suflelerim fırından çıktı. Şimdi hemen servise alıyorum. Sıcak servis etmeniz gerekiyor. Bekledikçe içerisinde çikolata olduğu için donmaya başlıyor. Sunum için üzerine pudra şekeri serpiyorum. Suflemin nasıl olduğunu göstermek için sizin için doku testine geçiyorum.
Kanalıma abone olmayı, bu gibi güzel tarifler almak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Beğendiyseniz bu güzel tarifimi beğen tuşuna basmayı ve yorumlarda deneyenleri bekliyorum. Hoşça kalın.